Ha bugün yine günlerden pazar, haydi kalkın çocuklar. Spor yapmadan, yürüyüş olmadan hayat gitmez. O yüzden kalkalım gidelim spor yapmaya. Buradan Palamut TV aşiretine selam. Arkadaşlar bugün pazar çıkıyoruz. Şimdi spor yapmaya gidiyoruz. Yürüyüş yapacağız. Yürüyüş yapmadan olmaz. Spor, spor, spor. Bugün kendime şöyle bir çaycı çantası yaptım. Tüpüm, çayım. Burada da şekerim, mekerim, böyle bir şey. Yürüyüşü yaptıktan sonra çayımızı da orada içeceğiz. Değil mi lan? Bak siz oynarsanız var ya, severim lan sizi. Çantamız hazır. Ulan bayağı ağır oldu be. Ben ağır olmasın diye uğraştım. Çaydanlık tüptü. Şekerdi. Şeker biz kullanmıyoruz. Bizim Mehmet kardeşim gelecek. Mamo kardeşim gelecek. O içiyor. Şekersiz içemiyor. Bir şekerden bir de zıkkımdan vazgeçemedi adam. Ağzından burnundan gelsin inşallah. Hadi. Sanki böyle dağcı gibi oldum ha. Dağa mı çıkacağız, ne yapacağız? Neyse haydi. Haydi gidelim. Bu kapıyı da gündüz. Allahu Ekber. Asansöre bindik ve yürüyüşe başlıyoruz. Burası bizim başlamış noktamız. Asansöre bindiğimiz zaman anlayın ki yürüyüşe başlamış durumdayız. Değil mi? Anladılar. Geriden niye geliyorsunuz? Hasan yine en gerilerden geliyor. Hava muhteşem sıcak. Mükemmel bir sıcaklık var. Daha bismillah yola çıkar çıkmaz başladık hararet yapma. Ha bu uşaklar yine geriden geliyor. Labularla bir yere gitmek zor ya. Yoruldun mu? Daha kaç adım attık lan? Biraz canlı ol. Canlan biraz. Bu cöbüğün hakkını ver. Atletine başlayacağım senin ha. Taktın kafayı atlete. Atlet sıcak havalarda iyidir. Ter çeker. Haksız mıyım ya? Deyin de. Kanka ne lan, sevecektim seni ya. Serin serin oturdun, sevecektim seni. Şimdi bir tane arkadaş o bağa baktı, ben ona baktım. Durdum. Hayırdır abicim dedim. O da hayırdır dedi. Dedi ki sen bana baktın güldün, ben de sana baktım. Gülünce tanıyorsun sandım. Ben de dedim ha, ben de aynı şekilde sandım. Öyle devam ettik yolumuza. İyi de bir arkadaştı. Selam olsun.
Şu anda sarı çizgilerin ne kadar güvenli olduğunu test ediyoruz. Hüseyin gözleri kapalı gidiyor. Hüseyin nasıl? Gidilebiliyor muymuş? Gözlerin kapalı olduğunu nasıl inanacağız ki? Tamam, şimdi buraya kadar geldik. Buradan sonra ne oluyor? Adam buraya vuruyor.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Arkadaşlar burada mükemmel bir koku var ama size tarifini etmem mümkün değil. Zaten bu çiçek böcek neyse onu bilen biliyor kokusunu. Oh böyle var ya ciğerlerime böbrek dalak. Ah ne?
Hasan çok kötü kokuyor diyor.
Kötü mü kokuyor? Dalga mı geçiyorsun lan?
Çok güzel kokuyor.
Bu. Saçmalama. Beni psikopata bağlamayın. Gayet başarılı ve güzel bir koku. Parfüm olsa alırdım.
Baba.
Şimdi varmış. Hadi al diyecekler. Heh.
Zehirli mi?
Bilmiyorum.
Elma mı?
Bilmiyorum zehirli. Ne zehirlisi o? Niye zehirli olsun? Çiçek. Ne oldu? Yandınız mı? Ha? Hadi. Ne alacaksın? Su. Oo burası serinmiş lan, burada kalalım. Çayı burada demleyek.
Bundan mı alacağız?
Aynen.
Evet.
Bir tane yeter herhalde. Hello. Eşşoğlu beş kulak, açsana şu telefonu.
Abi şu.
Evet, çayı demlediğimizi duyan Nurullah Bey hemen atladı. Evde uyuyordu, koştu geldi. Burada bir tane Hasan, Abdullah da burada. Hüseyin, Drij Mamo'nun oğlu şey. Bu yanımdakini gösteremiyorum. O sevmiyor kameraları. Hoş geldin kardeş. Herkes şu anda saldırmış durumda. Aç. Herkes aç. Oğlum pahalı lan bunlar. Gıdım gıdım yemeniz lazım. Gerçi patronlar var yanımızda, sıkıntı yok. Çaya dikkat. Bu ne lan, yamyam gibi geldiniz bitirdiniz gidiyorsunuz.
Neyi?
Bu ne oğlum, saniyede buraları pert ettiniz lan. Ayıptır la.
Ben elimi çöpe topluyorum, şuraya koyuyorum.
Evet, birinci çay bitirdik. Bunu çekme ha. Bu çekilmeyi sevmiyor. Bu şey. Allah. Bakayım ayarı oldu mu? Oh, yarasın. Evet. Tüpü görüyor musun maşallah? Bu 4, 5. mi? 4 mü demiştim? 5. bu. 3'tü, 4'ü demledik, 5. Koy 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 koy. Oo. Ne var?
Hızlı.
Ha?
Hızlı.
Para aldım senden.
Hı.
Demedim sen çocuksun.
Ben verdim ben.
Ha? Bir şey.
Baba ben gidiyorum.
Kaçtı zaten.
Baba.
Sen gideceksin koşa koşa, beni yalnız mı bırakacaksın? Ha? Ben buradan nasıl yürüyeceğim yalnız başıma? Ya bir kız sarkıntılık yaparsa bana?
Gelsin.
Sen yanımda dur ki evli olduğum anlaşılsın da. Şimdi bu yakışıklı adamım yani. Ayıp değil mi? Değil mi? Yalnız dolaşmam uygun olmaz benim. İkindiyi kıldık geldik. Şimdi onlar gidecek. Ben gittim geldim, onlar gidecek. Cami güzel cami. Ebu Bekir Camisi. Ha?
Hadi Ebu Bekir.
Hazreti Ebu Bekir Camisi mi? Adı öyle mi? E biz ne dedik?
Ebu Bekir.
Ben başka bir şey mi dedim?
Gel Ebu Bekir.
Tamam da yani Hazreti'yi de anlarlar da illaç. Yine mi? Oğlum sen nasıl bir talihsiz adamsın lan? Ne yiyorsun, ne içiyorsun sen? He? Ne oldu şimdi yine?
Bak ben düştüm bir kere, bir şey olmadı. Sonra buraya geldim, su içtim ya.
He?
Giderken normal yürüyordum, ayağım boruya takıldı, düştü taşlara.
Şşş! Hüseyincim ne yapıyorsun? Atla aşağıya. Biri bir şey diyecek sana şimdi buraya. Dalacak birbirimize. Sen? Sen düşmedin değil mi? Aferin.
Ama ben düşmüş sayılır mıyım?
Gerçi sen düşerken babandan izin alman lazım. Gel babandan düşebilir miyim diye izin al, öyle git düş, tamam mı? Oğlum bu nasıl bir kız gibi yetiştiriyor seni? Her şeyi soruyorsun, ediyorsun. Karşıdan karşıya geçemiyorsun, oraya gidemiyorsun. Her şeye babam müdahale ediyor. Şunu ye, bunu ye, bunu iç, şunu iç. Nasıl bir baban var la senin? İyi mi yapıyor? Hoşuna gidiyor mu? Gitmiyor değil mi? Evet. Bence de hoşuna gitmiyordur yani. Neyse tamam.
Aa baba.
Ha.
Gözüme bir şey girdi, çok kötü acıyor.
Allah Allah. Sen de kardeş hadi Allah'a emanet. Şöyle elimizi görsünler. Görüşürüz.
Öyle mi vedalaşıyorsun lan? Bir sarılsana.
Onlar yüzüne bile bakmıyor çocuğum.
Kim bakmıyor? Adam böyle yapıyor. Ha, gidiyorum diyor. Olmaz.
Görmeyince böyle gözüne
Gördürecek işte.
Oğlum adam gibi adam.
Seninki öyle kardeş. Biz idare edeceğim bizi. Yapacak bir şey yok.
Abi gel sen de yapalım. Hadi.
Haydi güle güle.
Abi sen de yapalım.
Sayın Mühendis Bey.
Estağfurullah.
Gidelim mi?
Gidelim.
Bu pazarı da böyle geçirdik.
Aynen öyle.
Çizim işleri yapılır.
Bir dahaki pazar da pikniğe gideriz.
İnşallah.
Bizim tasarımcılarla.
Vay. İnşallah. Ha. Hadi. Oğlum uç. Hop. Aha.
Abdullah hadi abicim.
Tamam hadi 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 bırak. Hayır yap. Uçacak çocuk, takla atacak kafa üstü. Aha o da düştü. Kıracağınız bir yerinizi ya. Haydi ya haydi ya haydi. Haydi eyvallah reis, sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Nurullah sen de şu çocuğu yap bari ya. Tek başına olmuyor. O kadar emek verdi, bir çevir şunu. Ha bir çevir şunu bakayım.
Döneceğiz abi işte.
Çık. Abdullah bırak sen ha. Bak. Vay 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 vay. Aa, Süpermen gidiyor. La la çocuğa vuracak. Eyvallah reis, teşekkür ederiz. Çöpümüzü her zaman çöpün içine atmalıyız değil mi? Hatta bu böyle yer kaplar. Bunu alıp kapağını açacağız. Neyse kapağını düşürdük böyle. İyi oldu değil mi reis?
Aynen öyle.
Şimdi bir yere gidip çay içseydik 5 liradan kaç bardak içtin?
Vallahi saymadım bile.
Sen o büyük bardakla onun bir tanesi en az 2 tane. 5 tane içtin mi?
İçmişimdir ya.
10 tane. En az 10 taneden fazla da ben içtim. Kardeşim de içti. 30 tane bardak. 5 liradan 150 lira.
<laughs>
Biz kaç paraya mal ettik? Bir bardak çay 50 kuruşa mı mal ettik? Tüpüydü müpüydü. Allah bereket versin ya. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Allah bereket versin.
Neyse. Şimdi çıkıyoruz, eve doğru gidiyoruz. Bu arada reis şimdi bir şey soracağım sana.
Efendim.
Diyelim ki bir tane adam kalıp yaptırmak istiyor. Çizimci arıyor.
Evet.
Ne yapacağız?
Sen çizer misin?
Çizeriz ya.
Sen çizmeyi seviyorsun.
Çizeriz.
Çizeceksin tabii kardeşim benim be. Çizer ha. Ona göre. Lazımsa adam burada. Nasıl reklam ama?
Aynen öyle. Yardımcı oluruz yani.
<laughs> Süper bir reklam yaptım.
Parası mukabilinde yardımcı oluruz.
Tabii canım, bedava yok ya.
<laughs>
Yeter artık hep bedava bedava işler. Bu ne ya? Bedavacılar gelmesin. Ha, uygun fiyata olur ama bedavacılar lütfen yaklaşmasın. Oh. Çek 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 çek. Biz de turist Ömer gibi geziyoruz ha. Vallahi.
Abla bize şeyinden...
Ne? Ha?
O kadar çok çekme, başka yerinden de hava alacak.
<laughs> Arkadaşlar A101'den şöyle bir boya sökücü aldık. Her tarafa sıkıyoruz. Hiçbir yere bir şey yaptığı yok. Bu hangi boyayı sokuyor bilen var mıdır? Eğer bunu görüp de almaya niyetiniz varsa bence bir düşünün yani ha. Arabalara falan sıkmadık. Araba boyası mı çıkarıyor bilmiyorum. Ona da sıkamayız, günahtı ama ha bu yanlara duran yanlıklar var ya, onlara hep sıktık. Bir tek böyle sökülmeye yakın boyaları söküyor, o kadar. <laughs> O zaten kendi düşüyor. Ha bak buraya boya sıkmışlar.
Aha.
Bakalım çıkaracak mı?
İnşallah çıkar. Ama bu çıkmıyor. Kabarıyor ha.
Nerede kabarıyor?
Şöyle ışık var ya, gözüküyor. Ya kabarmıyor. Beyaz renk mi?
Aha.
Aa, oha. Oha. Vallahi çıkardı lan.
Normalde kabarması lazım ama.
Sprey boya.
Bazı boyaları çıkarabiliyormuş. Demek ki günahını almamak lazım.
Baba sprey boyayı çıkarıyor.
Günahını almayalım diye denedim onu. Heh.
Sprey boyayı çıkarıyor.
Sprey boyayı çıkarıyor. Ha. Her boyayı çıkarmıyor. Devletin boyasını çıkarmıyor mesela. Direklerdeki boyaları falan çıkarmıyor. <laughs> Ha?
İki tane alsan 30 lira.
Ha, bak boya elime kaldı.
4 tane alsan 60.
Ha, burada kaldı. Şimdi boyayı kim çıkaracak?
Kim çıkaracak?
Su.
Su.
Suyun parasını kim verecek? Babam. Babama günah değil mi?
Ha. Nurullah. Ben şimdi bunu kokladım. İçinde tiner kokuyor lan. Muhtemelen tiner koymuşlar bunun içine, bizi kazıklamışlar 15 liraya.
Yani.
Vay be.
15 lira tiner çok iyi bir şey.
Üzerine tiner yazsaydı daha iyi olurdu. En azından derdi ki sprey halinde tiner.
Resmen tiner zaten boyayı söktüğü için Helal olsun. Akıllı adamlar işi götürüyor ya. Akıllı adam. Bunu yapan adama tebrik ederim.
İçinde 2 liralık tiner var.
Helal olsun dayı oğlu.
Baba sen buraya. Baba.
Ha?
<laughs> Hüseyin daha güzel. Annem annem.
Onun bir videosu var öyle 10 milyon 100 milyon mu izlendi?
Sen olmasaydın annem.
Videonun sonuna koyuyor.
Annem annem. Aa dur lan onu koyalım buraya dur. Dünyada izlemeyen kalmamış bu video.
Sen olmasaydın
Annem, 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 annem. Annem.
ne yapardın?
<laughs> Kim o, nerede? Evet, annem annem. İşte o annem annemin meşhur videosunu çeken uşak.
Boş ver. Ben sizin gibi kolay kolay olmaz.
Aha akşam ezanı okunuyor.
Boyaları temizle.
Boya mı bu?
Evet. Elini sürü mü? Gidiyor gidiyor bak.
Hani?
Gidiyor.
Sık biraz da. Bekle biraz. Bastırıp şöyle şöyle yap.
Güngören Belediyesi'ni temizliyoruz.
Bak. Sık.
Oğlum bunu tineri sıksan da gider zaten. Ya haydi haydi tamam.
Aa bak temizledi baba.
Ha?
Evet, elimize bak.
Elinizi kirlettiniz.
Baba.
Adamlar orayı temizledi, eli kirlendi.
Sık bana.
Adamlar burayı temizledi, eli kirlendi. Oğlum bu eli yakıyor.
Yakıyor mu abla?
Yo.
Birazdan göreceksin.
Donuyor.
Yok ya ben istemiyorum. Ya istemiyorum. Ya.
Met Elektronik bizim komşu. Yine bir selam gönderiyorum ona. Arkadaşlar bunun içerisinde tiner var. Bunu alacağınıza tiner alabilirsiniz. Ama tabii adam yapmış. Satıyor yani. Fiyatı da 15 TL. 15 TL'de verilir mi? Verilir. Vermek isteyen için sıkıntı yok. Ama tiner alsanız herhalde tiner yani. İçinde tiner var. Bildiğin tiner. Bu uşak niye kendi kendine koşuyor? Oğlum niye koşuyorsunuz?
Annem.
Hasan git şu köşeye. Bak tam o köşeye işe. Harbi gidiyor lan. Oğlum gel, ev şurada, manyak mısın?
Lan o.
Abla işi... <laughs> Ağaca niye vuruyorsun? Ben sana vurunca acıyor mu? He? Acımıyor mu?
Buraya niye vuruyor?
Vurun lan ağzını burnunu kırın şunu. Tamam. Tamam. Bak getir onu, öyle artistlikler. Bak hiç hoş bir şey değil. Birine... Bu ne oğlum?
Müşta.
Ha?
Müşta.
Koca adamsın lan. Ne işin var senin böyle züppe işleriyle? Ne işe yarıyor bu?
Adama vurmak için mi? Gel bir tane vurayım. Benim elime sığmıyor ki. Al tamam. Tamam hadi. Naş.
Versene Abdullah.